Uygun değil dedim işte. Yani öyle diyemiyorsun işte. Hepiniz askerlik yapmışsınız. <laughs> Okuyacağım dedi. Bir de askerde de hani <coughs> şampiyonsun mampiyonsun ya, biraz da seviyorlar yani. Tartıyorlar seni. Öyle gel lan git lan öyle yok yani. 3 senelik de askersin bir de. Okuyun komutanım dedim. Ne bileyim. Baktım ki ilaç dolabını gördüm ya. Sanatçılıkta var ya işte içeride.
Ne Allah'a küstüreyim.
Ne Allah'ı kızdırayım ne de komutanları kızdırayım. Aradan sıyrılayım dedim. Orada oturdum. Birinci dolabın gözüne baktım şimdi. Dedim öksürük ellezine burodile ziferrone deksamisine teramisin. Öyle deyince oradan biri Allah dedi.
Kafalar iyi tabii.
Ha, herkesin kafası iyi. Vel tono ferrine ciferrone teramisine ampisine ve tetrafiline emedure fe ve katil bevitince. Pranapsal ve verallir lidani leysod zile rovigone royup nole roş he. Dedim, devam etti tabii. En altta da uyuşturucu bölümleri vardı. Uyuşturucu kitapları. وَاكِنَتُونَ مَلَّرِينَ وَبِلَادُ اللّٰهِ Allah dedi. Oradan Allah değil lan dedi. Neyse bitti. Bittikten sonra oradan bir tanesi dedi ki vallahi dedi başkası okuyunca hiç anlamıyorum ama askerde de okuyunca bazı yerleri anladım.
Tiramisin anladım diyorsun.
<laughs>